Merhabalar güzellerim ve yakışıklılarım, canlarım, nasılsınız? Ee, bugün aklımdaki kişiyle e, ne oldu? Şu anda ne var, ne olacak? Ee, yakın bir zaman içinde bir genel bir kolektife dayalı bir e, açılım yapacağım. Ee, çok uzun yapmayacağım videoyu, fazla sıkmasın diye. Hemen hızlı hızlı başlayalım istiyorum. Ee, Instagram sayfamı da Bihter Tarot e, takip ederseniz mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna e, basmayı unutmayın. O zaman e, yüklerken bildirim gelecek size. Ve alma verme dengesini koruyoruz. E, siz de like'larınızı unutmayın. <clears throat> e, sorry. Eğer özelden ulaşmak isterseniz de mail adresim orada yazıyor. Bir de Instagram'dan yazabilirsiniz. Hemen başlıyorum. E, bu arada kolektife dayalı, yüzde yüz uyacak diye bir şey yok. Siz size uyanı alın ve ayrıyetten e, kadın dediğim yerlerde erkekler, eğer erkek izleyicim varsa lütfen e, kendine göre alsın. Yani mesela erkek izleyici, ben burada kadın diyorsam bunu da kadınlar erkek olarak algılasın. Kendi cinsinize göre yapın. Hemen başlıyorum. Niyet ediyorum. Kartlarımı karıştırıyorum. Hmm, bakın aşk. Hele ki de erkeklerin aşkı böyle bir <laughs> kabarmış vaziyette. Evet. Hemen başlıyorum.
Şimdi e, çok yakın bir geçmiş, yani dün olur, iki gün önce olur, en fazla bir hafta öncesine kadar. Akşam vakti e, görüşmüşsünüz sevdiğiniz kişiyle veya görmüşsünüz bir yolda, çünkü yolu çıkıyor. Evet, e, ben erkek diyorum. E, lütfen erkekler kadın olarak algılasın. E, sevdiğiniz, e, kalbinizdeki kişiyle bir görüşme olmuş. Görüşünüz çıkıyor. E, onun evinde, yani sevdiğiniz kişinin, aklınızdaki kişinin evinde bir erkek faktörü çıkıyor. Erkek kardeş midir? E, artık yani genç bir erkek çıkıyor. Şu an e, şu an demeyeyim de hani yakın geçmiş dedim ya, bir gündemine oturmuş gibi. Sanki evlerinde şu anda daha çok onun, e, o daha çok önemli, ön plandaymış gibi o erkek kimse artık, genç erkek o gözüküyor. E, akşam vakti e, bir sohbet olmuş, bir şey konuşmuşsunuz. E, sizi, siz onun hayatında çıkıyorsunuz ama sanki bir parasal mevzu var, bir para konusu var. Ya aranızda bir para alışverişi oldu e, ama güzel çıkıyor. Yani bir para geçmiş eline. Yani sizden dolayı sizinle ilgili bir şey aslında bu para. E, şu anki duruma bakıyorum. E, gündüz vakti çok güzel bir haber e, duyacak, sevinecek, mutlu olacak bu aklınızdaki kişi. Muhtemelen e, bu erkek kardeş dedim ya, e, onunla ilgili, yani belki kuzeni de olabilir bilmiyorum ama onun ev kartında çıkıyor, yani genç bir erkek çıkıyor. Ondan e, iyi bir haber duyacak. İyi bir haber duyacak. Yalnız burada aklımı karıştıran bir şey var. Bir aşk kartı çıkıyor. Şimdi bu kolektife dayalı olduğu için sevdiğiniz kişi, kişinin, aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü bir kişi faktörü olabilir. Ee, onun, nasıl söylesem, onun sevgisi çıkıyor ona. Yani sevdiğiniz kişinin değil de o kişi kimse artık. E, muhtemelen ben bunu böyle alıyorum.
E, kadın izleyicilerimin hayatında başka bir erkeğin sevgisi çıkıyor. Yani başka birisi de e, belki sizi seviyordur, sizinle tanışmak istiyordur, bilmiyorum. E, yani böyle bir şey çıkıyor. E, aklınızdaki kişi e, kendi sevgisi için, kendi aşkı için çabalıyor. Yani bir şeyler yapmak istiyor. Ha, şu anda yani. Bir şeyler yapmak istiyor, çabalıyor, elinden geleni yapıyor. E, yani bütün yollarını, yaptığı bütün şeyleri, e, bütün yolları aşkına yani çıkarmak istiyor. Sevdiği kişi için, aşkı uğruna yani elinden gelen bir şeyleri yapmak istiyor. E, bir erkekten aklınızdaki kişi e, bir erkek e, bir erkek çıkıyor onun hayatında ama böyle zengin, maddi durumu iyi olan birisidir. Belki de babasıdır, bilemiyorum ama yaşı da biraz çok. E, toprak grubu bir erkektir. E, Oğlak burcu olabilir, bilemiyorum ama yine de burçlara pek takılmayın bu arada burçlar. <laughs> Takılmayın. E, yani e, bu adam bunun hayatında çıkıyor. E, iyi birisi ama yani e, onun hayatında olan birisidir. Yalnız e, bir şey var. Sevdiğiniz kişi e, sizinle, sizin yolunuz yani belki de şimdi şu an yakın geleceğe bakıyorum bu arada. Bir görüşme mi planlayacaksınız veya size doğru, sizin yolunuza doğru bir şey, bir adım, bir çalışma yapmak isteyecek ama olmayacak. Yani istediği gibi olmayacak. E, ondan sonra e, bir para mevzu var ortada. Bir parasal konu var. Yalnız siz çalışıyorsunuz. Belki de onun işlerinin yolunda gitmesi için, daha çok para kazanması için siz bir şeyler için çalış, çalışacaksınız. Ee, çalışacaksınız ama e, parasal konularda biraz istediği gibi yolunda gitmeyecek. Yani şu aklınızdaki kişinin işleri e, para konusunda yolunda gitmeyecek. Bir de e, sizin sanki aranızda bir problem, bir sorun gibi bir şey gözüküyor. E, gözyaşı çıkıyor. Aynı zamanda hastalık da olabilir. E, bakın yine şu genç, e, belki de onun ailesinde erkek, hani dedim ya, onun bir hastalığı olabilir veya sizinle arasında bir münakaşa olabilir. E, ya da parasal konularda yolunda gitmeyecek bir şeyler olabilir. Siz kendinize uyanı alın lütfen.
E, ve bir kadın, e, bir kadın, esmer bir kadın çıkıyor. Yaşı biraz çok. Onunla bir e, yolunda gitmeyen bir sohbet, bir konuşma, bir şey olacak ama yolunda gitmeyen bir şey olacak. Sonuç itibariyle aklınızdaki kişi maddiyatıyla e, kalıyor. Yani sonuç olarak maddiyatla kalıyor. E, yani şimdi benim buradan anladığım e, yakın gelecekte bu kişinin biraz maddiyat gündemine oturacak. Yani biraz sizi, belki de o yüzden sizin aranızda bir problem çıkacak. Ee, onun için de e, yani maddiyatı herhalde ön planda tutacağı için, sizi biraz geri plana atacağı için onun için de sizin e, aranızda bir sorun, bir sıkıntı olabilir. Ama bu kadının da parmağı var. Esmer bir kadın, boşanmış bir kadın da olabilir, anne de olabilir. Yani yaşı biraz çok bir kadın. Onun da sanki bir parmağı varmış gibime geldi. Şimdi size meleklerimizden mesaj çekeceğim. Bakalım bu konuyla ilgili, aklınızdaki kişiyle, ilişkinizle ilgili melekler bize ne diyecek? Ne diyecek bu güzel meleklerimiz bizlere? Hmm, bakalım. Evet. Bakıyoruz. Meleklerimiz bize neler söylüyor? Şimdi meleklerimiz diyor ki hızlı ilerlemeye devam et ve hayırı cevap olarak kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Yani burada meleklerimiz sizin çabuk bir şeyden çabuk vazgeçmemenizi, mücadelenizden hemen vazgeçmemenizi söylüyor. Daha çok çalışmanızı, yani hemen bir hayır gördüğünüzde hemen geri çekilmemenizi, daha çok çalışmanızı ve mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekleyin diyor. Yani biraz da burada e, meleklere, Tanrı'ya sığının diyor. E, onlardan da yardım isteyin diyor.
Sana merhum bir sevdiğinden mesaj getiriyorum. Mutluyum, huzurluyum ve seni çok seviyorum. Lütfen benim için endişelenme. Eğer ki vefat eden çok sevdiğiniz yakın birisi varsa, onun için ettiğiniz dualar kabul olmuştur. Sizi duyuyordur ve sizi sizin için oradan nasıl söylesem, yani o da o da sizi ruhani boyutta belki koruyordur. Sizin dualarınızın karşılığı olarak endişelenmemenizi söylüyor. Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlık aşamasında. Bu hareket olumlu yeni enerjiye öncülük edecek. Bazılarınız için yeni eve veya iş yerine taşınma olabilir. Ee, ama çok iyi, çok e, güzel olacağını söylüyor meleklerimiz. E, ve e, bu yeni e, atacağınız adım e, olumlu bir enerjiye öncülük edecek. Yani belki de e, sizi daha da bir, e, nasıl söylesem, hani meleklerin katında daha da bir ruhani boyutta hani bir level atlayacaksınız ve melekler sizin e, size daha çok yardımcı olacaktır. Bu da meleklerimizin mesajı. Meleklerimizden çok güzel mesajlar geldi. Ee, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesini koruyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Huzurlu ve sağlıkla kalın. Öpüyorum.